Merhaba herkese.
Selam.
Hoş geldiniz. Bugün Esra çok derin, anlamlı, beni derinden yaralayacak <laughs>
Kendim bulmuşum gibi. <laughs>
<laughs> bir soru buldu, okudu diyelim. Hemen soruyu söylüyorum Esra, hemen.
Söyle, söyle.
Neden etkilendiğimi de sonra detaylı anlatırım. Bugünkü sorumuz ne? Gerçekten benim olan isteklerimle çevrem tarafından bana öğretildiği için istediğimi sandığım şeyler nasıl ayrışıyor? Ben burada bir şey söylemek istiyorum hemen.
Söyle bak.
Ayrıştırabilene helal olsun. Eğer bir kişi bunu ayrıştırabildiyse yarısı bitmiştir işin. Çünkü çok önemli.
Doğru ya. Evet.
Bitmiş. Bunu ben istiyorum. Bunu başkası istiyor. Tamam, zaten o yönetmeyi öğrenmenin ilk adımı bitti.
Doğru.
Öyle değil mi?
Ya öyle ama sadece iş o kadar basit değil bence. Bunu ben istedim, Elif öyle dedi de öyle oldu falan değil. Şimdi ben birazcık daha şey penceresinden bakıyorum buna, marketingten bakıyorum. Yani böyle işte bunun pazarlama penceresinden bakıyorum biraz olaya.
Hı hı.
Senin olmazsa aman da mahvolursun gibi algılandığın şeyler daha bence burada önemli. Anlatabiliyor muyum?
Doğru. Onlar da var.
Yani evet, bir kişinin istemesi istememesi gibi, hadi onu bir yönettin varsayalım. O da zor, evet, dediğin gibi.
Hı hı.
Hadi onu bir yere kadar yönettiğini varsayalım. Fakat bu işte daha küresel çapta olan, işte sosyal medyanın bilmem neyin de içinde maalesef daha da maruz kalınan bir şeyi var, bir yönü var.
Hı hı.
Kendin mi istiyorsun? İhtiyacın mı var? İstiyor musun? Birisi mi sana bunu istetiyor? Yani o yüzden işte bunu ayırmak zaten aşırı zor şu an.
Bilmiyorum bile. Hı hı.
Mümkün olduğu kadar ben şey yapıyorum yani bunu ben her şeyi sormaya çalışıyorum kendime. Bunu istiyor musun? İhtiyacın mı var? Bunu birisi sana söylediği için mi böyle falan diye. Çünkü mesela genelde bu işte kültleşmiş ihtiyaç olduğuna inandığımız şeyler var ya.
Hı hı.
Onlar mesela şey vardı bir tane, onu diyecektim işte, elmas sektörüyle alakalı bir belgesel izledim yakın zamanda.
Mesela. Hı hı.
Aslında şey, belgeselin konusu doğal elmas, sentetik elmas, bu pazarlar ne oldu falan gibi bir konu.
Hı hı.
Fakat işin farklı boyutu da şöyle: elmas sektörünün ayakta durmasını sağlayan yegane şey evlilik teklifleri.
Doğru.
Evlilik teklifi edilirken de o taş, o elmas ne kadar büyükse, ne kadar şaşalı bir yüzükse, yüksekse
Hı hı. Karatına kadar yüksekse. İlk sorulan şey bu. Karatı kaç? Ona göre karşı tarafın onu sevip sevmediğini anlıyor kızlar yani düşün.
<laughs> o kadar, evet, evet, aynen öyle. Halbuki bu bir istek de değil, bence istek değil. Bir ihtiyaç da değil.
Hı hı.
Benim elmas yüzüğüm var. <laughs> Ben kendime aldım yani.
Hı hı.
Hani karatına gücüm yettiğince diyeyim.
<laughs>
Kalıpların dışına çıkmak çok zor gerçekten artık. Mesela işte düğünün şöyle olmazsa olmaz.
Hı hı.
İşte beyaz gelinlik. Halbuki hiç bizim kültürümüzde yok mesela.
Hı hı.
Beyaz bizim yas rengimiz aslında. Yani eski Türklerde Genelde yas rengi beyaz. Hani hep böyle eskiden cenazelerde beyaz takılır falan ya kız, eskiden cenazeye mevlide gittim beyaz örter teyzeler.
Bir yeni bilgi. Tabii tabii beyaz doğru.
Ha, siyah değildir mesela o.
Hmm.
Bizim yas rengimiz beyaz. İşte mutluluk rengimiz kırmızıdır. Mesela mutluysan işte düğünlerde eskiden, hatta şimdi kına gecelerinde falan var galiba hatta hala o.
Hmm. <laughs>
Böyle işte giyer ya kırmızı.
Kırmızı tabii.
Kırmızı düğün rengi aslında bizim kırmızı ama beyaz giyilir.
Hı hı.
O da çok ilginç bir yerden çıkmış. Bir tane iffetinden sual olunan bir kraliçe zamanına kadar hep böyle aslında pembe falan böyle daha işte uçuk renkler, bej vesaire giyiliyor gelinlik.
Hmm.
Buna da diyorlar ki bu evleneceğin zaman sen diyorlar iffetsiz bir kadınsın. Asla layık değilsin bej rengi giymeye, bej diye hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
O da diyor ki ne yani, ben de beyaz giyerim ve görürsünüz bütün dünyaya da beyaz giydiririm diyor. Çok böyle o zaman şehirli bir kadın.
Helal olsun.
Gerçekten de bütün dünyaya beyaz giydiriyor. İşte masumiyetin falan rengi değil yani aslında, böyle çok masumiyetin bilmem neyin rengi olarak değil aslında yani.
<laughs> Helal olsun. Hmm. Hı hı.
Hatta geçen gün bir tane şey dinledim. Birinin bir konuşmasını dinledim. Bir zaman şey vardı ya, şu kaşlar sapsarı oluyordu da kaşsız gibi görünüyordu insanlar. Bir moda vardı.
Evet ya hiç beyaz evet hiç benlik bir moda değil mesela.
Ve diyordu ki yani esmer biri, tamam mı?
Hı hı.
<laughs> Bunu söyleyen kara kaşlı kara gözlü biri.
<laughs>
Diyor ki ya diyor moda oldu diyor, yapamadım diye çok üzüldüm falan diyor. <laughs> Yani yapamaya ver, yapamayı ver mesela bunu da, anladın mı?
Allah Allah. <laughs>
İşte bunu istiyormuş gibi zannediyor kendini bence insanlar.
Hı hı.
Ya mesela bunu hep konuşuyoruz aslında. Hep aynı şeyleri konuşmaya başladık gibi olduk da. Kim Kardashian'ın totişi. O zamana kadar mesela sıfır beden vardı.
Evet.
Sıfır beden olmaya çalıştı bütün kadınlar. Sonradan da artık biraz kıvrım hoşlanmaya başladı falan insanlar gibi oldu.
Hı hı.
Yani o yüzden burada gerçekten bir şeyi sen mi istiyorsun? Birisi sana söylediği için mi istediğini düşünüyorsun? Bu çok korkunç bir hal aldı. Burada reklam sektörünün inanılmaz bir etkisi var.
Sence peki Esra, sen bunu ayırt edebileceğine inanıyor musun? Ya da ayırt edebiliyor musun?
Bir yere kadar ayırt edebildiğime inanıyorum. Bir yerden sonra ayırt edemiyorsam da onun da bilmiyorumdur.
Ayırt etme cümlelerin nedir?
Bilsem onu da ayırt ederdim.
Hmm. <laughs>
<laughs> Anladın mı? Ayırt etme cümlelerim şöyle. Mesela neyle ilgili değil? Moda ile ilgili diyeyim. Kılık kıyafet konusunda.
Hı hı.
Bir şey moda oldu varsayalım. Tamam mı? Bana hiç yakışmayacak bir şey mesela. Ben onu giyip de kendimi kötü hissedemem yani. Onu kötü hissetmem. Onu istemiyorum demek.
Hı hı.
Yani bir şey moda olduğu için mi alıyorum? Yoksa istediğim için mi alıyorumun o şeyi bende o.
Ama ben bu soruyu daha böyle şey algılamıştım.
Ne algılamıştın?
Çünkü ben öyle algılamayı severim biliyorsun ki. Daha kişisel özelliklerimiz. Yani mesela ben sinirli biriyim diyorum. Öyle tanıtıyorum kendimi ama işte öyle söylenmiş bana Zamanında öyle biri olduğuma inanmışım gibi şeyler var ya.
Hı hı. Ha, tamam.
Gerçekten benim olan isteklerimle hayaller.
Olduğun kişi. Ha, ha,
Mesela hayallerim gerçekten bana mı ait? Mesela yazmak, bunu daha önce de anlatmıştım.
anladım.
Yazmak benim bir yeteneğim mi? Gerçekten sevdiğim bir alan mı? Yoksa sırf okuma yazma öğrendiğimde ya, neyse kendime haksızlık etmiyorum. Yani konuşmayı, okuma yazmayı bilmeden önce de kağıt kalem hep benim ilgimi çekmişti. Böyle odaya girip süslerdim, bir şeyler yapardım falan. Anneme okuma yazma bilmediğim halde bir şeyler mektupmuş gibi yazardım yazardım. Okuma yazmadan sonra bence mesela benim için kırık zamanlar var ya, <laughs> kırık zamanlardan biri buydu.
<laughs> Evet.
Annem beni öperek uyandırdı ve benim için yazmak, o mektubumdan sonra benim için yazmak, sevildiğimi zannettiğim, yazmam gerektiğine inandığım bir şekilde ve yazmaya devam ettiğim bir süreçte olabilir.
Hı hı. Peki sen velev ki hiç böyle bir şey yaşamasaydın yazmaz mıydın?
Bence yazardım. Çünkü ben okuma yazma diyorum ya, bilmeden önce bile benim çok ilgimi çekiyordu. Bütün kırtasiye malzemeleri, kitaplar, yazılar falan. İlla ki. Sadece örneklendirmek için dedim. Böyle bir şey yaşadım. Böyle olmuş da olabilirdi.
Anladım. Yok işte ben de bunu soruyorum.
Sence ne bu özelliklerin?
Ben işte hayır hayır.
Sana ben soruyorum.
<laughs> Hayır ben soruyorum.
Ben soracağım.
Sen <laughs> Abdülhamit'i savundun.
Ne? Neyi soruyorsun? Ben işte bu açıdan baktığında senin isteklerin neler?
<laughs> Ay, işte <laughs>
Çevrenin senden istekleri sence nelerdi? He.
şöyle <laughs> ben hani sen nasıl ayırt ediyorsun demiştin ya bana. Ben mesela senin verdiğin örnekte dedim ya sana, sen sevildiğini hissetmeseydin de yazmaz mıydın diye.
Evet.
Yazardım dedim. Ben de buradan ayırt ediyorum. Şimdi mesela ben yazarken beni kimse desteklediği için yazmıyorum zaten ben, ya da bana iyi geldiğini bildiğim için yazıyorum.
Hı hı.
Çünkü hani bu konuda çok da yol almış, aman da başarmış, aman da şöyle olmuş bir şey bir halimiz de yok yani. Şimdilik diyelim.
Ya var Esra ya.
Kapıları kapatmayalım.
Bak bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Söyle.
Bir şey söyleyeceğim. Var. Bunu kendimize söylemeyi bırakmamız gerekiyor. Neden?
<laughs> Neden?
Biliyor musun? Çünkü işte bu ikimiz de kibirliyiz çünkü. O yüzden. Doğru söylüyorsun. Sen 10 gün mü? Bir haftada bir senaryo yazdın ve o senaryon ilk 7'ye girdi. Bir haftada yazdığın senaryo.
4 gün.
4 gün hatta.
4 gün hayatım.
4 gün vardı doğru. 4 günde yazdığın o senaryoyla finale kaldın.
Ölüm gibi bir şeydi ama kimse ölmedi.
Bir. Ben 10 günde bir senaryo yazdım ve finale kaldım sayılır. Tamam mı?
Finale kaldın tabii ki. Evet.
Tamam, finale kaldım. Sayı daha fazlaydı. Sen ilk 7'ye girdin, ben ilk 30'a girdim ama tamam. Sonuçta girdik.
Ne fark eder? Yani.
Yani insanlar belki 5 senede, 10 senede yazdıkları şeyleri yolladılar. Belki biz ikimiz bir haftalık şeyleri yolladık ve yine de bunu başardık.
Bu arada ben bu konuda yeteneğim olduğuna inanıyorum zaten.
Bunu söyleyelim. Evet ama başarımızı küçümsemeyi bırakmamız gerektiğini düşünüyorum ikimizin de.
Yani evet.
Sürekli benim ağzımda şey var.
Okey.
Arkadaşlarıma da sürekli şey, uf, Ne yaptım ki? Bir şey yapamadım ki. Onlar bana hatırlatıyor ki saçmalama şöyle yaptın ya, bu oldu ya, böyle böyle yazmıştın ya falan.
İşte belki de başarı şeyimiz farklıdır. Benim için başarı işte oraya gittin de orada finale kaldın da falan filan bunlar olmayabilir yani belki.
Hmm, tabii.
Anlatabiliyor muyum? Ben zaten onu yazıp bitirdiğim zaman kendimi başarmış <laughs> hissediyorum zaten.
Ama bu çok
O ayrı bir şey. Ama bir fiziki hale geçmiyor ya bu.
ha tabii canım.
Ondan bahsediyorum ben.
Hı hı.
Yani şimdi tutup da ikimizin de böyle kitaplarca, işte filmlerce bilmem ne durumumuz yok.
Tabii canım. Aynen.
Ondan bahsediyorum aslında.
Evet evet.
Yoksa şeyi değil.
Tabii o konuda haklısın doğru.
Ben genelde şu an hayatımda olan her şeyi hemen hemen her şeyi diyeyim tercih ederek geldim. Birinin bir isteği olduğu için yapmadım yani. Bir tek bölümüm yani üniversitede okuduğum bölümü çok böyle ay ne olur ebe olayım ya vallahi <laughs> darılırım falan şeklinde okumadım ama o da şöyle. O mesleği mutlaka yapayım şeklinde okumadım da bir şekilde kendi paramı kazanabileceğim bir iş yapmalıyım mı gene ben tercih ettim yani.
Hı hı.
Hani mesela atıyorum şurada atacağım yani tamamen işte sosyoloji okuyup daha böyle az dezavantajlı mesleki olması açısından dezavantajlı bir bölüm okumayı tercih etmedim mesela.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü şimdi ebelik yapmak zor bir şey. Kolay bir şey değil.
Evet.
Arkasından diğer tercihimi yani hani mutlaka hayatımı kazanıp tek başıma da olsa bir şekilde ayaklarımın üstünde durabileceğim bir şey olmalıyı tercih ettim gene de.
Hı hı. Hı hı.
Mesleği tercih etmemiş olsam da onu tercih ettim.
Ben de öyle. Aynen.
O yüzden bu konuda bir şey diyemiyorum.
Hı hı.
Bu konuda yaptığım her şeyi hemen hemen ben kendim tercih ederek yaptım ya. Birinin işte sen şöyle yap, sen böyle yap dediği bir şey olmadı bana.
O zaman sen diyorsun ki gerçekten benim olan isteklerim zaten artık öyle. Zaten çevrem tarafından bana öğretildiği için istediğimi sandığım bir şey yok şu an.
Ben buna materyal bakıyorum. Çevrem tarafından istediğimi zannettiğim şeylerin materyal şeyler olduğunu anladığım için. O elmastır bilmem nedir anlattığım örneklerde.
Hı hı.
Mesela bence ama şöyle bir şey var.
Hı hı.
Bazen şuna kapılıyorum tabii ki. Esra zaten işte X bir insandır. Anladın mı işte?
Hı hı.
Mutlu biri ya. Esra zaten mutlu biri falan diyen birine. Aa evet ya zaten mutluyum falan deyip mutlu olduğumu düşündüğüm oluyor yani. Anladın mı?
Anladım. Hı.
Böyle konularda şey ama hani negatiften çok etkilenmiyorum ben. Pozitife meyilliyim. Çünkü o da şöyle, o da maalesef hayatımın şeye inanıyorum ben.
Hı hı.
Böyle herkesin hayatının bir duygusu olduğuna inanıyorum. O duygu bazında mesela normalken hiçbir şey yokken hani bazen insanlar mesela normalinde de sinirlidir.
Evet.
Böyle patlayacak yer arar falan böyle.
Hayatın o şeyin o yani, anladın mı? Bazı o, alt metni o, sinir.
Evet.
Ya da mesela mutludur ya da kaygısızdır ya da vesaire. Ben daha melankolik bir insanım mesela. Hayatımın alt bazı benim melankoli üzerine.
Hı hı.
Böyle üzgün de değilim.
Hı hı.
Böyle kahır da çekmiyorum ama böyle çok aşırı mutluyum da aman da hayat ne güzel kafasında da bir insan maalesef değilim ki bence öyle olmalı.
Hı hı.
O yüzden birilerinin bana pozitif söylediği şeyleri daha çok ciddiye alıyorum. Çünkü negatifi zaten kendim de düşünüyorum, anladın mı?
Hı. Ona ihtiyacım yok ekstra diyorsun.
Mesela ona ihtiyacım yok.
Doğru.
Aynen. Mesela senin bana Esra sen biraz sinirli misin acaba ya falan dediğin şeyi ben zaten gün içinde 1000 kere falan düşünüyorumdur zaten. Ben acaba sinirli miyim ya?
<laughs>
Üzüldüm mü şu an? <laughs> Falan diye yani. Zaten onu düşünüyor oluyorum yani. Birisinin onu bana ekstra dışarıdan böyle olup olmadığını sorgulamasına ihtiyaç duymuyorum diyeyim ya da onu çok ciddiye almıyorum.
Hı hı.
Çünkü zaten ben onu düşünüyor oluyorum. Pozitif şeyleri düşündükleri ya da söyledikleri zaman biraz daha ciddiye alıyorum.
Evet.
Bilmiyorum sorunun karşılığı oldu mu?
Yo oldu, ben kendimi düşünüyordum da. Ben daha bölümün başında da söylediğim gibi zaten bunu bir insan ayırt edebilme noktasına geldiyse helal olsun diyorum. Ben şahsım adına bunu ayırt edebildiğimi düşünmüyorum. Çok. Bazı şeyler belki bazı şeyler olabilir ama çoğunu ayırt edemiyorum. Benim isteğim mi? Başka biri mi benden istediği için öyle zannettim? Ne oldu? Neye dönüştüm? Çünkü mesela dedim ya sana, kendi isteğim diyebilmesi için zaten insanın kendini biliyor olması gerekiyor ki onu ayırt etsin ya.
Evet.
Ben düşünmüyorum mesela. Sen düşünüyormuşsun ya, ihtiyacım var mı? Bu bir lüks mü? Neden? Yok bende. Biri bir şey mi istiyor? Yapıyorum. O zamanı belki vermeyi öğrenirsem ancak gerçekten isteyip istemediğimi anlayabilirim. Benim o zamanı vermeyi öğrenmem gerekiyor önce ki diğerini ayırt edeyim.
Anladım. Şey gibi bu birazcık daha. Aslında kendine
Hatta partnerim bana şey demişti, okuldaki iş partnerim. İşte böyle <laughs> of çok komiyim ya. Gerçekten her şey okey diyemezsin ya. Hiçbir fikrin yokmuş gibi. Mesela Tuğba diyor ki işte Elif şöyle şöyle mi yapsak? Diyorum ki tamam, hiç düşünme yok. Sıfır. Tamam öyle yapalım bugün. İşte şu etkinliği mi yapsak? Bir fikir bu ya. Fikir soruyor sadece sana. Hemen tamam olur onu yapalım. İşte şunu şu şekilde mi yapsak? Olur falan. En sonunda demişti ki ya hayır ya bir şey söyle diye ben söylüyorum. Sen ne düşünüyorsun? Hani böyle mi yapsak diye soruyorum sana. Yapalım demiyorum. Böyle mi yapsak? Hani ben de bilmiyorum.
ya bu arada bu konularda ben de şeyimdir yani, hani eğer uyum sağlarım evet, yani çok böyle örnek vereyim işte senin dediğin gibi iş yerinde şunu şöyle mi yapsak olur, bunu böyle mi yapsak olur falan, hani o konularda çok böyle nasıl desem çıkıntı yapacak bir durumda değilim.
Uyum sağlarsın. Olur.
Bir şey sorulduğu zaman acaba bunu böyle mi yapsak denildiği zaman ya ben aslında şöyle çok konuyu dolandırıp taşırtmama gerek yok. Bana bir soru iletildiği zaman onu cevaplıyorum artık. Anlatabiliyor muyum? Sen mesela bana bir şey sor, Bunu böyle yapalım dediğin zaman ben okey derim sana her zaman.
Hmm.
Çünkü benim için genelde çok fark etmez. Hayatımda çok büyük yer kaplayan çok fazla insan yok zaten. Anladın mı?
Hı hı.
Senle mesela şimdi biz senede bir fiziken buluşsak mesela.
Evet.
Sen İstanbul'a geliyor oluyorsun çünkü genelde.
Hı hı.
Sen bana diyorsun ki Kadıköy'e mi gitsek? Tabii ki olur. Anladın mı? Şuraya mı gitsek?
Hı hı.
Evet olur. Ya benim için o kadar önemli bir şey değil ki bu.
<laughs> Aynen. <laughs>
Çünkü zaten senle buluşmamız benim için yeterli oluyor o esnada.
Hı hı.
Olmuş oluyor.
Hı hı.
Eğer ki böyle hayatımda daha çok yer edinen birisi olmuş olsaydı belki ondan daha fazla etkileniyor olabilirdim. Senin bence buradaki dezavantaj mı diyeyim?
<laughs> Dezavantajı çok iyi bir insan olmam.
<laughs> Buradaki <laughs> Hayır.
Ne?
Çok çok iyi bir insan olmanın yanı sıra hayatının birçoğunu başkalarıyla da beraber yaşıyor olman. Ben çünkü genelinde kendimle beraberim yani.
Hmm,
İşte dışarıdan gelip gidenler bana işte ne bileyim ben işe gittiğimde iş arkadaşlarımı görüyorum.
doğru.
Benim hayatımda 8 saatlik etkisi var en fazla yani.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Geri kalan zamanımda gene kendimle baş başayım gibi bir şeyim. O yüzden şimdi o 8 saatlik zaman diliminin de 8 dakikasını onun istediği şey olmasının bana bir sakıncası olmuyor genelde.
Doğru doğru.
O yüzden benim kendim istediğim şeyleri kendim yapıyor olmam da birinin bana bir şey söylemiyor oluşu da olabilir.
<laughs>
<laughs> Anlatabiliyor muyum?
Olabilir. Evet anladım. Doğru. Evet. Ne düşünüyorsun Esra?
O yüzden kendini şey yapma. Kendini şey yapma.
Kendimi şey yapmıyorum. Bir film düşünüyordum ya bununla alakalı. Başkalarının hayatını yaşamak gibi bir film düşünüyordum ama bulamadım. Örnek vereyim diye.
Şey vardı ya, bir kitap vardı da adını hatırlamaya çalışıyorum.
Ne anlatılıyordu kitapta?
Hep böyle eşinin şeylerini karşılamaya çalışan bir kadını anlatıyor.
Hı hı.
Eşinin isteklerini.
Aa, sen bana bunu daha önce söylemiştin ya.
O olmaya.
Hatırlayamıyorum ama adını.
Neydi? Adını asla, ben de adını asla hatırlayamadım şu an. Yani şimdi bir karı koca eşi nasılsa o ona uyum sağlıyor.
Biliyorum, anlatmıştın.
Tamam hep o oluyor falan böyle. Ama tabii ki adını hatırlamadıktan sonra <laughs> hiçbir manası yok şu an.
<laughs> Hiçbir önemi, hiçbir önemi. Bu bölümü filmsiz, dizisiz.
<laughs> Hiçbir önemi yok.
Öyle mi kapatacağız? Film, dizi ve kitapsız mı kapatacağız?
Yani benim bu aralarda isim hatırlamakta zorlanıyorum sanırım ya ben. İsim hatırlayamıyorum. Böyle bir dizi var. <laughs> Ama gene aynı şey, ismini hatırlamadıktan sonra ne yapayım ben onu?
<laughs>
İsmini hatırlayamıyorum gene.
Şey yaparız, yazarız Instagram'a.
Tamam.
Aklına gelir ya da bulursan Instagram'dan yazarız.
Tamam.
Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz.
Tamam.
O zaman bugün böyle oldu Esra. Ne diyorsun?
Vallahi böyle oldu. Ne olur. <laughs> Neden olmasın?
Uyuyacağız artık. <laughs> Uyuyacağız.
<laughs> Neden olmasın?
<laughs>
Yok işte bazen de böyle kal geliyor ya.
Evet. Umarım.
İdrak yolları tıkanışlığı.
Evet, o zaman son kapanışı hemen yapıyorum. Umarım, diliyorum ki inşallah gerçekten kendi istediklerinizi yaptığınızı hissettiğiniz ve başkalarının etkisinde kalmadığınız, öyle zannetmediğiniz bir hayat diliyorum herkese.
Aa, bir tane film aklıma geldi.
Hemen söyle. <laughs>
Runaway Bride, Kaçak Gelin. Orada da şey var.
Hı
Birden fazla evlilikten dönmüş, yani evlilik aşamasında düğünden dönmüş, düğünden kaçmış bir kadın en sonunda bir evlilik daha yapmaya niyetlendiği zaman ondan da kaçmaya çalışıyor falan. Burada ana tema şu: kadın o kadar aslında sosyolojik olarak farklı kişilerle evlenmeye niyetleniyor ve o evlendiği kişi, evlenmek istediği kişinin karakterine bürünüyor.
Hı hı. Hı hı.
Sonradan içgüdüsel olarak aslında fark ediyor ki o kendisi değil. Bir yalanın içinde yaşıyor o esnada, bir yalanı taklit ediyor aslında.
Hı hı.
Birini taklit ederek var olmaya çalıştığı bir yerde de ilerletemeyeceğini anlayarak düğünden kaçıyor. Kaçak Gelin, Julia Roberts'ın bir filmi, çok güzel bir filmdi. Hatta en son evlilik, işte evlenmek istediği insan ona şey demişti. Yumurtanı nasıl yersin? Sen nasıl yersen. Tamam da sen nasıl yersin?
Aa, bunu biliyorum. Evet.
Ya sen nasıl yersen, tamam da sen nasıl yersin falan böyle. Kadın hatta sonrasında şey yaptı. Ben yumurtayı acaba nasıl seviyorum falan diye böyle kendine bildiği bütün yumurta çeşitlerinden bir yumurta yapıp hangisini en sevdiğine karar vermeye çalıştı falan.
Hı hı.
Bu aklıma geldi.
Güzel film, evet. Olur, evet oldu.
Oldu mu, beğendin mi?
Kapanışı oldu. Beğendim.
<laughs> Tamam.
Kapanışı güzel bir filmle yaptın. Siz de fark ettiğiniz şeyleri bize yazabilirsiniz. Konuşuruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.